Hadi. Abi, lan! Lan! Nasıl yani? Nasıl yani? Hiç beklemiyordum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de Team of the Year etkinliğinde coşma zamanı geldi arkadaşlar. O kadar emeğin ilk bölümü diyebilirim size. Yani ilk ödülleri böyle çok güzel ödül toplayacağımız bölüm diyebilirim. Ve bir bölüm daha gelecek. Onda zaten artık Ultimate Toty'ye kadar her şeyi alacağız. Bütün puanları harcayacağız. Ama bu videoyu sizlerden like bombardımanı bekliyorum. bin, iki bin, üç bin, dört bin demeden herkes gaza gelsin. Zaten çoğunuzun okulda yok arkadaşlar. Herkes bir like atsın ya. Herkes gaza gelsin ya. Gaza getirin beni arkadaşlar. Okul yokken sizlere videolar devam ediyor çünkü. Ve hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var. Ve şimdi arkadaşlar geliyoruz. Geliyoruz, Team of the Year'a gireceğiz. Ama ondan önce ben bu Ultimate Pass kısmındaki bütün Ultimate toty Pass kısmındaki bütün ödülleri açmak istiyorum. Defans, orta saha, forvet, toty fişi fark etmez. Bütün puanları alacağım abi. Arkadaşlar bakın gerçekten like atmıyorsunuz ya. Ya eskiden ne kadar like görüyordum. Çok güzel izliyorsunuz, çok seviyorsunuz videoları. Hepsini baştan sona izliyorsunuz. Çok keyif alıyorsunuz, farkındayım. Like atmayı unutmayın. Vallahi unutmayın ya. Unutuyorsunuz. Tam ekranı kapat, like at kanka. Bak bu videoda bir coşsun. Bu videoda bir göreyim şu gücünüzü. Lütfen güç göster, güç gösterisi. Like atmayanlar like atın. Herkes atsın. Evet. Çünkü coşacağız. Haydi bakalım. Öğe paketi devam ediyor. Evet gelsin. Toty fişi geldi. Forvet puanını da alacağım. iki yüz bin jetonu da alacağım. Sonra zaten diğer iki ödülü alırız arkadaşlar. Ultimate toty alacağımız gün Ultimate puanını da alırız. O çok acelesi yok yani. Şimdi hemen bunu da alıyoruz ve ödülleri topladık. Şimdi arkadaşlar forvet altı bin sekiz yüz seksen beş, orta saha yedi bin iki yüz seksen beş, defans altı bin beş yüz yetmiş beş. Zaten bayağıdır harcamadığım için bayağı biriktiler. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya ve buradan ben yine Forvet'ten devam edip paket açılımları yapacağım bugün arkadaşlar. Forvet bugün hepsini açacağım bu arada ve Team of the Week dün açacaktık, açamamıştık. Artık Team of the Week var herhalde. Evet iyi yani sonunda var. Ve arkadaşlar Reece James istiyorum ben buradan. Haydi Reece, haydi James. Reece James veya Saka istiyorum abi. İki istediğim oyuncu var. Reece James ve Saka. İlk paketle başladık. Haydi bakalım neler olacak. Göreceğiz arkadaşlar. Şu an garanti oyunculu pakete geleceğiz bile yani neredeyse. Oyuncu bu arada toty geri sayım üç ve Hermansen geldi. Hemen sıradaki paketi açıyoruz bakalım. İki garanti de olabilir bu arada. üç olacak, sonra yedi tane daha açacağız çünkü. Geliyor. Animasyona gittik. Team of the Week paketlerinde animasyona gittik. İngiliz Reece James mi? Yok lan, kim bu? Brentford'dan Ivan Toney. Ivan Toney! Çok sevdiğim bir oyuncu olduğu için sevindim. Değeri yoktur belki. Onun değeri de var. dört yüz on bin. Satılıyorsa iyi bu arada ha. dört yüz on bin güzel. Güzel gerçekten. Çok sevdiğim bir oyuncu olduğu için çok sevindim. Brentford benim Premier Lig'de de en sevdiğim orta sıra takımı arkadaşlar. Hatta biraz küme takımı yani kümeyle orta sıra arası. Debejuk geldi ve şimdi son paket açıyoruz. Şimdi garantili paket olacak. Sonra devamında daha paket açacağız zaten. toty teklifi gel bakalım. Kim geliyor şu anda? Ve animasyon gelmedi. Geri sayım sıfırlayıcısı bir toty ilk on bir puanı ve Zelarayan geldi. Okey abi güzel. Ve şimdi sıradaki paketi alacağım. Bakalım bir tane daha garantili gelecek mi? Galiba gelmeyecek bu arada. Ama neyse bir tane.
Nasıl yani? Aha! Carlos Soler mi? Hadi. Abi, lan! Lan! Nasıl yani? Nasıl yani? Hiç beklemiyordum. Abi nasıl olur? Iago Aspas geldi. Abi yok artık. Iago Aspas. doksanlı kalan çıktı. Reece James daha değerli mi peki? Ya neredeyse Reece James aynı değerde. Abi şaka mısın? Oha! Abi ben hani hiç o kadar beklemedim ki Carlos Soler mi diyorum yani, o kadar beklemiyorum. Nasıl geldi abi? En iyisini çıkardık zaten şimdi biz. Çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu. İlk on biri de buradan açmasam bir de Reece James gelse var ya coşarız ha. Yemin ediyorum coşarız ve yine gitti abi, o nasıl bir şans? Hadi Reece James. Hadi be. Ama Bukayo Saka. Saka ile Reece James istiyordum zaten, bir de Saka geldi. Neler oluyor abi, nasıl bir şans bu? Tarihin en iyi paket açılımı lan. Çok iyi başladık. Çok iyi, çok çok iyi başladık. Şimdi ne gelecek? Hiçbir şey gelmedi. Totti geri sayım devam et. Ve bire kadar geldik. Diğer paketleri artık daha sonra açarız. Ya belki bir Reece James diye açıyorum ama zor, ama zor, gerçekten zor. Ya ilk on biri ben burada kullanmasam mı acaba şimdi ya? Gerçekten çok güzel oyuncular geldi. İlk on bir puan daha sonraki haftalarda da kullanılabiliyorsa ki kullanılabiliyor. Yani daha sonraki haftalarda mı kullansak diyorum gerçekten. Çünkü abi yani şey yani seksen ile seksen beş arası oyuncuların neredeyse yani en iyileri çıkardık zaten arkadaşlar. En iyisini çıkardık. Orta sıralarda en iyileri çıkardık. Kötü olan en iyisini de çıkardık. Yani seksen iki seksen arası en iyi oyuncu zaten Tony bence. Değer olarak bilmiyorum ama şimdi pazara bakacağım. Pazara bakacağım arkadaşlar. Ve oyuncularıma geleceğim. Neredesin abi? Şimdi Saka'yı merak ediyorum. Sat desek satılıyor mu acaba şimdi mesela? Oralar da var. Ya ben bunları satmaya çalışırım. Belki satarım arkadaşlar. Şimdilik herkesi pazara koyayım. Sonra tekrardan koyarız. Ivan Toney gerçekten güzel değeri var. Ivan Toney satılıyor bile olabilir gerçekten. Ivan Toney daha az var mesela pazarda. Böyle bir değer düşüşü yakalarsak falan satarız. Iago Aspas kesin satılsın abi. Yani boşuna mı? Iago Aspas bile zor satılıyor. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Gerçekten zor biraz bunları satmak. Ve başka bir şey çıkardım mı ben bugün diye bakıyorum ama galiba çıkarmadım abi. Zelarayan satılmaz herhalde diye düşünerek yine onu da koyalım pazara biz yine de. Ama satılmaz diye düşünüyorum. Onun dışında zaten oyuncu falan yok. Burada Manyan var bu arada. Ben Manyan'ı pazara falan koymuyorum. Niye koymadığımı da bilmiyorum. iki milyon altı yüz kırk bine şu an koysam satılır. Ama işte Gulácsi yerine kadroya da koymayı düşünüyorum. Kararsızım o konuda. Şimdi birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Ve şimdi Team of the Year paketlerine başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım Team of the Year'a geldik. Ve haydi bakalım hocam. Team of the Year paketleri gelsin başlasın. Forvet paketiyle başladık. Çok şanslı gidiyoruz. Böyle de devam edelim. Totti geliyor. Forvet geliyor. Ben forvetten yardıracağım arkadaşlar. Max forvet ne kadar oluyorsa o kadar olsun. Hedefim o yani. O yüzden bütün paketleri forvet açıyorum. Yapacak bir şey yok yani. O şekildeyiz. Geldi bakalım sıradaki paket ve geliyor. Gidiyoruz animasyona.
İspanya'ya gidiyoruz. Sol kanata gidiyoruz. Real Sociedad'a gidiyoruz ve Oyarzabal geliyor. Kötü geliyor ama olsun olsun. Oyuncular biriksin abi. Oyuncular biriksin. Sıkıntı yok. Coins geldi şu anda zaten. Hızlıca açacağım arkadaşlar garantilere kadar. Bir Ronaldo gelir mi? Vallahi gelebilir abi. Niye gelmesin yani? Şimdi gelmez diye bir kaide yok. elli bin coins gelmiş olmadı. Hemen sıradaki paketle geliyor. Hadi abi güzel bir şeyler. Bak çok... Aha vallahi. Vallahi çok güzel hissettim ben bu paket. Niye bilmiyorum. Harry Kane mi yoksa? Abi Grealish. Ya Grealish de abi niye Grealish? Yani bu seksen yediler ne kadar çok var ya. Ama değerli Grealish ha. Yani Oyarzabal'a göre iki üç kat daha değerli. iki üç kat yok ama iki kat daha değerli. yetmiş beş bin gelmiş. Geç geç geç. Hadi abi. Garanti oyuncuya gelmeden iki oyuncu çıkardık bu arada. Güzel oldu. Hatta bir tane daha belki çıkabilir yani. Daha üç paket var garanti oyuncuya gelmeye. Bir tane daha bile çıkabilir. O da çıkarsa güzel olur. Ne geliyor bakıyoruz. Ve geliyor. Evet. Garantiye gelmeden üç oyuncu. Ama maalesef hiç sevmediğim bir oyuncu Tadic geldi. Önemli değil. No problem. Garantiden Tadic gelmesini istiyorum ama gerçekten Tadic gelmesin, kim geliyorsa gelsin. Ya bu paket artık Ronaldo umudu falan kalmadı bende abi. Gelmiyor galiba çünkü. No, nasıl bir sistem bilmiyorum ama gelmiyor asla. Ve garantili paket. Haydi. Vamo Ronaldo. Oğlum Neymar da var, Ronaldo da var. Gelsin birisi artık ya. Hadi ya. Gel artık ya. Haydi. Almanya'ya gidiyor. Abi yapma be. Güzel oyuncu bu arada. Müller güzel geldi de. Daha iyi bir şeyler gelebilirdi. Güzel güzel Müller iyi oldu bu arada. Bak ben çok sevinmedim ama <laughs> güzel oyuncu çıkardık. Abi doksan artı da istiyorum bir tane ama çok zor galiba. Yani gerçekten. Ya Team of the Week'ten çıkardık. Buradan çıkartamıyoruz ama gerçekten Team of the Week ger- çok şanslı yani. Bayağı şanslıydık Team of the Week'te. Onu da fark ettim bu arada. Ve son paket diyebiliriz. Açıyoruz bakalım. Coins gelmesi. Oyuncu gelsin bari son paketten yani. Nasıl olur? Gelmedi oyuncu ve yetmiş beş bin coins daha geldi. Burası zaten coins yardırıyor. Bildiğin coins dağıtıyor. Gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar orta saha ile ilgili önemli bir kararımız var. Orta sahada şöyle bir şey düşünüyorum. Yani şuraya kadar gelip de yani hemen ilerliyorum arkadaşlar ben bu orta sahadan. Yani doksan üçlük oyuncuların yanına ilerleyip de acaba şey mi yapsak diyorum ama bir dakika yetecek mi ki benim puan acaba? Onu da bilmiyorum. Yani orta sahaya benim hani ilerle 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 gideceğiz. Sona kadar gideceğiz. Oradan ben bir oyuncu alacağım şu anda bu arada arkadaşlar. Bakalım puan yetecek mi onu da merak ediyorum. Gerçekten çok güzel bir video oluyor. Bu inşallah puanım da yeter yani. Puanımın da yetmesini çok istiyorum. Lütfen puanım da yetsin yani. Gerçekten en büyük taleplerimden, isteklerimden birisi bu. Yeter herhalde diye düşünüyorum ama yani şu anda elimizde beş bin üç yüz puan kaldı zaten. on tur ilerleriz diye düşünüyorum. Yetmezse artık yani küfür edip etmem ama moralim bozulur. Hadi altın artı oyuncular ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek hocam? Gerçekten ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Elit gelmedi tabii ki de. Ya abi bana Messi çıktığından beri ben bu altın artılarda heyecanlanıyorum ama demek ki çok büyük bir şansmış yani o Messi'nin çıkması. Oyunu o kadar kolay vermiyor gibi duruyor. Yani bilmiyorum, emin değilim siz neler yaptınız ama çok kolay kolay vermiyor gibi. Sona kadar gidiyoruz arkadaşlar. Orta sahanın sonuna gidiyoruz. Devam ediyorum. yüz yirmi beş bin coins daha aldık. Devam devam daha devam edeceğiz.
Hemen buradan bir, bir tane daha açıyoruz. Burada elit oyuncu var bu arada bu yolda. O da güzel olacak. Sonrasında da zaten arkadaşlar benim en sevdiğim oyunculardan birisini alacağız birazdan. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Hemen gel bakalım orta saha elli altı ve arkadaşlar orta saha otuz birden bana yetmiş artıdan Messi çıkmıştı. Orta saha elli yediden, elli yedi benim memleketim Sinop. Haydi gelsin bakalım bir Messi daha. Bir Messi daha gelsin orta saha elli yediden. Messi gelir mi? elli yedinci paket. Animasyona bile gitmedik. Nkunku geldi. Bu sene çok başarılı. Güzel oyuncu, güzel. Severim onu. Ve orta saha ilk on bir puanını alıyoruz arkadaşlar. Orta saha elli sekizden yüz puanı. Ve arkadaşlar Maestro, Kimpembe, Watch Champion, N'Golo N'Golo, Kante, hop yavrum diyoruz ve arkadaşlar Team of the Year geliyor, hazır mısınız? üç, iki, bir, Toti'ye bastık ve N'Golo N'Golo, N'Golo N'Golo, N'Golo, N'Golo geliyor. Medio, Chelsea, Kante, N'Golo Kante geliyor. N'Golo Kante. İşte budur. on sekiz milyon coinslik değeriyle N'Golo Kante geliyor ve yüz doksan ultimate puanı oldu bu arada. Gerçekten çok iyi. Şimdi ultimate puanlarıyla yani Mbappe için kaç istiyordu onu hatırlamaya çalışacağım. Mbappe için iki yüz elli istiyordu. Çok rahat iki yüz elli yaparız. Mbappe'nin bir üstü için ne istiyor ona bakacağım. Mesela Mbappe'nin ratingi için iki yüz elli istiyor. doksan altı için ne istiyor ona da bir bakmak istiyorum aslında. üç yüz yetmiş beş yapılır mı bilmiyorum. Gerçekten zor gibi. Ama arkadaşlar ben forvette yani hedef Messi ama hesaplıyorum hesaplıyorum bir türlü Messi'yi alamıyorum gibi. Hani Messi'yi galiba alamayacağım. Hani burada o yüzden Lewandowski'yi almam da gerekebilir. Yani çok ultimate puan fark etmiyor ama Messi'nin değerine bir bakacağız. Bir de Lewa'nınkine bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar önce Messi'nin değerine bakıyoruz. elli dört milyon abi. Leva'ya bakalım. yirmi bir arada yani kaç milyon fark var? yirmi üç milyon fark var. Şimdi ya Messi'yi zorlamak istiyorum ama Messi'yi almak için benim hem sona gitmem lazım, hem buradan bir takas yapmam lazım, hem de bir de doksan iki takası yapmam lazım galiba. Yani bunların hepsini yapmak imkansız gibi duruyor şu an. Elimde her ne kadar yedi bin puan da olsa. Yani ben her türlü zaten sona gideceğim için arkadaşlar forvetten sona doğru, doğru gidiyorum. Bana daha üç bin altı yüz puan daha gelecek bu arada. Yani daha yıldız biletinde toplamadığım çok fazla puan var. Ekstradan cevherle falan puan alsak yani çok fazla puan da gelmiyor. Şimdi ben forvetten sona kadar da gidiyorum. Elimde ne kadar puan falan kalacak onlara falan bir bakalım arkadaşlar. Forvet elli dördü de açıyorum şu anda. Ve hemen geliyoruz buraya da beş yüz puana. Bakalım arkadaşlar, yani biraz yani yakında bir toty videosu gelecek. O videoda neler neler olacak, gerçekten inanılmaz şeyler olacak. O video için çok heyecanlıyım. Yani bugün de N'Golo Kante'yi almış olduk zaten. Daha fazla oyuncu şu anlık almayalım. Seçkin oyuncu bir animasyon ver bir. Bak her yerde sona geldik. Bir animasyon ver artık yani. Bir animasyon gelsin artık bir zahmet. Yani rica ediyorum bir animasyon. Vallahi geldi, billahi geldi. Kim geliyor lan? Hollanda.
M O Barça Frenkie de Jong mu? Koyduk zaten Barcelona'ya ve Frenkie de Jong geldi. Bu arada iyi oyuncu geldi ha. Vallahi dört yüz altmış bir K bak. Vallahi çok iyi oyuncu geldi, şansa bak. Çok iyi oldu. Şimdi beş bin puanlık daha işte şimdi yüz. Şimdi benim dört yüz yirmi beş oldu. Ben şimdi bunu beş yüz elli nasıl yapacağım? Yani bir tanesini alabilsem bunu kassak alınır. Bunu da nasıl yapacağımı bilmiyorum. Benim forvet puanı kasmam lazım. Yani gerçekten bana bayağı bir forvet puanı lazım. Bunları nereden alabilirim? Gerçekten hiç bilmiyorum. Yani alabileceğim max puanların hepsini topladım. Bir tek yıldız biletinde üç bin altı yüz kaldı. O da yetmiyor işte. Yani üç bin altı yüz daha gelecek ve kaç olacak? dört bin sekiz yüz, beş bin sekiz yüz, altı bin, yedi bin sekiz yüz olacak. Ama bana yedi bin sekiz yüz değil daha da fazlası lazım. Yani onları nasıl toplayabilirim gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ve N'Golo Kante neredesin? Where are you? Where are you? Where are you? Evet burada. Sat desek ne kadarsın? Sat desen o on sekiz yüze tak diye gidiyor arkadaşlar. Adamlar on sekiz yüze alıyor N'Golo Kante'yi. Gerçekten çok iyi. Fiyatı da çok iyi. Ben elimde biraz tutmak da istiyorum aslında N'Golo Kante'yi ve yani Fabinho yerine böyle bir koyulur mu? Bir, lütfen. O full boost, full beceri alıyor bu arada. Ve arkadaşlar yani gerçekten harika duruyor. Bir de Maignan'ı da koyayım şimdilik. Ya daha sonra kadro yükseltmeyi zaten yapacağız ama ben şimdi bir de Maignan'ı da koyacağım. Belki gen yükselir falan diye koydum ama düştü bile yani gerçekten. Hemen tekrardan yerlerine koyalım bütün oyuncuları arkadaşlar. Ve yani bu bölümlük bu kadar yapalım. Diğer bölümde her şeyi tamamen tamamlarız arkadaşlar. Her şeyi fulleriz. Bayağı bir Team of the Week paket açılımı yaptık. toty paket açılımı yaptık. Şanslı da paketler. Özellikle Team of the Week bence gayet şanslıydı arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Ve toty Pass bittikten sonra da yeniden bir video çekeceğim. Orada coşacağız zaten. Team of the Year paketleri falan da biriktiririz yine. O zamana kadar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Büyük like patlaması bekliyorum. Bu video gerçekten çok güzel bir video oldu çünkü. Herkes like bombardımanını yapsın. Ve hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ya burada ben bu defans puanlarıyla ne yapacağım onları falan da bilmiyorum. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Herkese öpücüklerimi gönderiyorum. Ve arkadaşlar bay bay.